Üsteğmen Daşdemir. Sol. Üsteğmen Murat. Sol. Olur, olur. Şey mi?
Çünkü o da ıslak, bastığımız zaman toprak tamamen o toprağa da dağılır yani.
Ee, her yolda herhalde kazma kürek var değil mi?
Var, kazma kürek var.
Yani burada ektiğiniz zaman üst tarafa çıkarken mevcut kazmaları taşımayın yukarıya doğru.
Yok, onları yanlarında taşıyabilirler.
Taşıyabilirler mi?
Tamam, kazma, ya kürek var ama sayımız da biraz fazla.
Tamam.
İleri doğru da var mesela. Mümkün mertebe yani, yani özellikle kazmaları.
Tamam, alabilir o zaman herkes. Şimdi arkadaşlar ilk sıra burası herhalde. Bir arkaya doğru gidin. Ben birerli birerli çağıracağım. Her üç fidana bir kişi düşecek şekilde hızlıca düzenimizi alacağız. Bir, iki, üç fidan, bir, iki, üç fidan. Tamam. Gel, evet. Yönünüz bu köyden geldiğimiz tarafa doğru baksın. Gel bir kişi daha. Gel bir kişi de bu iki fidan alsın. Evet, tamam mı? Bak fazla çağırmadığım adam kalmasın. Boşta fidan da kalmasın. Bu iki senin. Bir, iki, üç fidan. Bu üç fidan senin.
Sıraya girsin herkes.
Evet. Geç oğlum hemen. Geç hemen yukarı bak. Zaman yok. Geç hemen. Geç. Geç. Geç.
Kaç tane var? Şu üç değil mi senin?
Hayır, o üç benim.
Evet, aldım üç fidan. Gel buraya. Bu tarafa gel. Yönünü bu tarafa dön. Bak bir, iki, üç fidan senin. Gel. Bak bir, iki fidan senin. Tamam mı? Çık.
Bitti, tamam mı? Herkese dedim ki onlar fidan dikerse bu iş biter. Dediğim gibi de olacak. Bir geriye gel. Bir o kadar da.
Evet. Her kişiye üç fidan olacak şekilde arkadaşlar.
Yerindesin değil mi Tuna?
Evet, kontrol et.
Tamam, tamam.
Bak kalabalık.
Vali Bey geçti mi? Tamam.
Sen aynı.
Şey yapmayalım. Sonra
Yani aynı mantıkla üç üç çıkıldı mı on numara.
şey yaparız onu.
Tabela diyordunuz.
Tabela yaptıracağım. Daha yaptıramadık onu. Yaptırmaz. Koyacağız.
Tabela şu. Bizim bulunduğumuz yer şu boy.